Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Adopt Me hesap tanıtım videosu çekeceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet, ilk önce evlerden başlayalım. Evet, evimiz bu, bu şekilde. Bu evi çok beğenmişim, ne görmüştüm. Neyse ben ne yapayım? Çünkü içi bayağı bir büyüktü arkadaşlar. Ben de aldım. <clears throat> Burada ilk önce mutfağımızı tanıtalım. Ee, buzdolabı var. Böyle çok da uzasını istemiyorum. Videoda hemen böyle kısa kısa geçeceğim. Ee, davlumbaz, fırın, böyle bir şeyimiz var. Tezgahımız falan. Şömine var. Burası salon bu arada. Ee, burası televizyon. Ee, burada iki koltuk, koltuk. Burada iki koltuk, koltuk, koltuk ne ya? Koltuklar var. Sonrasında bir yemek masası var. Şurada televizyon üzerinde kitaplık var. Kitaplar var. Yani çay falan var. Hatta alalım elimize. İçelim. Sonrasında burası pet odası. Bu şekilde e, burada petler yatabiliyor. Burası kız pet, burası erkek petler için. Kucağımıza alalım. Burada bir e, sandalye var. Oyuncak kutusu ve e, yemek ve su var burada. Yemek ve su kapları. Sonrasında burayı göstermiş miydim? Hı, burası oyun odası. Burada oyuncak kutusu var. Burada yine iki tane sandalye var. Sonrasında burada bir top havuzu var. Burada böyle zıplamak için bir yer var. Hop hop. Burada ışıklarımız var. Bu şekilde yakalım bunları da. Sonrasında burada e, banyo var. Bu arada Adopt Me'ye uzun zamandır girmiyorum. O yüzden böyle envanterimde çok fazla bir şey yok arkadaşlar. İşte bir aralar çok oynuyordum ama sıktı yani. Yani sıkıldım. Ee, sonrasında burada şey var. Bunun adını unuttum ya. Neydi bunun adı? Hatta şaşırdım. Yakalım. Yanalım yani. <laughs> Yakalım. Ee, bunun adını unuttum. Sonrasında burada bir el yıkama yeri var. Banyo burası. Sonrasında burada, ya tam burada kalmıştım. Banyoyu düzenliyordum. Lavabo bu arada. Aslında başka bir yerde. Ee, havlu, banyo, tuvalet. Sonrasında burada bir e, penguenli bir ışığımız var. Yine kitap ve şöyle bir e, vazo gibi siyah bir şey var orada. Yine bu ışıklardan var. Sonrasında e, şöyle bir kıyafet askımız var. As, askımız var. Burası bu arada kuzenimin odası. E, burada bir bilgisayarımız var ve otur, e, sandalyemiz var oturmak için. E, yatağımız var. Sonrasında böyle bir şeyimiz var burada. E, yani tezgah. Tezgah nereden çıktı ya? Yanımızda bir masa var işte. Sonrasında böyle, böyle bir dolap var. Bu şekilde odamız. Hijyenin odası. Sonrasında burası bakım odası. Ben buraya bir ad vermeye çalıştım da ne vereceğimi bilmiyorum yani. O yüzden bakım odası koydum. Burada bir kabin var bu şekilde. Sonrasında e, burada bir oturmak için sandalye var. Koltuk. Bir de kıyafet askısı. Bu şekilde bir saç yapmak için bir yer var. <laughs> Burada şey var. Bu pencere mi ayna mı anlayamadım. Ben bunu ayna olarak aldım ama. Ama dışarısı gözüküyor. Burada da aynı şekilde dışarısı gözüküyor. Burada bir yıldız var. Bu şekilde burada bir şeyimiz var. Hmm, sehpa bir şey var burada böyle.
Ee, burada da bir de böyle makyaj masamız var bu şekilde. Kabinimiz var elbette. Ve son olarak benim odam var burada. Burayı en sona sakladım. Çünkü bence evin en güzel bölümü e, benim odam. E, salon ve mutfak bence. Burada bir yatağım var. Sonrasında bilgisayar var üzerinde. E, penguenli bir ışığımız var. Sonrasında böyle bir dolabımız var. Masa, sandalye, bilgisayar falan. Sonrasında bir de böyle bir e, kitaplığımız var burada. Ben bilgisayarda Roblox oynuyorum. <laughs> Gidelim hemen. Bu şekilde ev tam olarak. Bence güzel yani. Güzel döşedim bence. <laughs> Öyle düşünüyorum. Şimdi envantere geçeceğiz. Geçelim hemen. Evet. Envanterde Kitsune var. Flylight Kitsune var. Flylight Unicorn var. Bence envanterdeki hayvanlardan en değerlisi bu. Ha bir de şurada bir neon bir kedi var arkadaşlar. Bunu da göstereyim. Şöyle pembe neon. Güzel yani. Böyle e, Red Panda, Shiba Inu diye bir hayvan var. Avustralyan kerpe falan bir şeyler var. E, bunlar favorimde olanlar. Burada pet eşyalarımız var. Bu şekilde. Burada stroller yani e, bebek arabamız var. E, bu şekilde. Çok fazla bebek arabası yok. Çok fazla sevmiyorum çünkü. E, har, e, yemek olarak bu şekilde red potion var. Peynir var, sandviç var, sosis var, kek var, su var. E, araba olarak böyle bir araba var. Bu araba çok güzel. Muscle car var. Bunlar muscle var. E, karavan var, cam karavan. Şöyle değişik değişik güzel şeyler var. E, toys olarak burada en değerli, yani oyuncak olarak burada en değerli limon, limon, limon standı. Bunlar çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.